Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Misafir geldi galiba, kapı çalıyor.
Evet, bugün de yeni bir akşamdayız arkadaşlar. Yeni bir güne başladık.
Ne oldu? Tamam. Hasan Usta sen konuşa dur. Ben misafirleri karşılayayım.
Tamam, hadi bakalım. Arkadaşlar bugün güne başladık. İnekler sulu falan şey yapmış. Nail Usta'yla beraber suluklar şey yaptık. Üste kaldırdık. Aslında çekecektim ama aklıma gelmedi işten güçten. Suluklar geçen güzel yapmıştık arkadaşlar. Normalde iyiydi ama ayaklarından şey yapmıştır. Üstte kaldırdık değmeyeceği yerlere. Ondan sonra ondan uğraştık. Sonra Kulaş'ta biraz işim vardı. Hoparlörün malzemeleri vardı. Onlar tamir takımları. Onlarla uğraştım. Yapmadım yani, tamir şeysini getirdim aldım. Nail Usta da akşama gel çay içelim dedi. Çay içmeye geldik.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli takipçilerimiz. İnşallah iyisinizdir. Elmas bacımlar geldi, onları karşılayalım, ondan sonra sohbet edelim.
Hadi bakalım. Geçenki videomda da arkadaşlar yüzünü böyle şey gibi yazmışlar da belki de kameradan dolayı olmuştur ya da biraz hani geçen bayağı şey yaptık, yine üzülüyor ama hani o zaman biraz da ağıttan şeyden mi oldu artık, oruç falan tuttuk, ondan biraz yüzüm çöktü, bilmiyorum.
Çekirdeğine bakıyor musun Hasan? Canım.
Durdu abla da diyor, ona da buradan selamlar olsun.
Durduş da yazmış, onlar da çöküntü değilmiş. Çöküntü de olmama mümkün değil. Azıcık izlemezsek kendimize geliyoruz. O depremzedeleri dinledikçe.
Bugün gün oldu biliyor musun Malatya'da? Yine kaç tane ev yıkıldı.
Deprem mi? Geçmiş olsun diyor. Estağfurullah.
He, çok ev yıkıldı.
Allah'ım.
Bayağı şey, he, o içeri girmeyin demişlermiş.
Kalanlar ya.
Girmişler içeri. Onlar da gir şey olunca çoğu geri altında kalmış. Malzemelerini çıkartıyorlarmış.
Takipçilerimize söyledim izlediğimi ama bir tane depremzedeyi dinledim hani sabahleyin. Bayağı bir uzun anlatmış. Altı gün boyunca bir yaşında çocuğuyla yaşamış Hasan, hiçbir şey yemeden. Ayaklarım diyor gömülüydü diyor, çıkamadım hiç diyor. Çocuğumu aldım buraya böğrüne. Dört gün e, mama demiş babasına. Baba mama sırtıma vuruyor diyor, kafasına vuruyor, buramı morarttı diyor, vura vura diyor.
Ha, mama.
Geldi hani duygulanma, hani dört günden sonra ah ah sesleri çıkarmaya başlamış. Sonuna kadar izledim ki çocuk yaşayacak mı hani. Çocuk da kurtulmuş, kendisi de altı gün sonra.
Demek ki şeysi varmış, yaşamış.
Evet, göreceğim.
Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz.
Aleykümselam.
Şeysi gidiyor ama. Ha,
Hoş
Hayırlı
lazım.
geldiniz.
akşamlar. Kız poşet vermedi.
Bacım da geldi.
Ben de veriyor diye almadım.
Olsun. Bu da hoş geldin.
Aynı şeyi poşet almamış gibi oldu. Soğan yedim.
Allah Allah. yirmi beş kuruş anca kıyamadın değil mi?
Olsun. Sen niyetin?
yirmi beş kuruş, elli,
Lan ben, ben o şey dedi. Yo ben tutma dedim. Al yazdım.
elli kuruş gidecek diye.
Anne o benim de. Anne.
Eline taşıdı.
İkisi de aynı değil miydi oğlum?
Olmuş.
Al yazdım. Onu sen al, onu ikişer o zaman. Ah. Bunda. Bunu da ver.
Gelmiş de yine gelir arkadaşlar.
Senin şu oldu. Al ayazım.
Of, bana yok mu?
Annemler de amcamlar gelecek diye gelmemişler.
Senden haberim yok kardeşim.
Evet.
Bilseydim kardeşime de alırdım. <laughs> Danilo istedi.
Hangisinde? Ha.
İnadıma diyorum öyle ya.
Olsun Hasan şey verir çocuklar.
Emmim gün mü geleceğimiş?
Hmm.
Ha. Biz de aslında Siird'de de Serkan ablasına gitmek istedi çaya. Bu da Ayaz dedi.
Benim çörekleri falan götürsünüz iyi olur. Çöreğin bitti mi?
He, çöreği de yemeği yok ki.
Neden?
Ne bileyim.
Köpekten korktunuz mu?
Ana. Korkuncumuş da Nail'i görmüş de köpek Nail'den korktu. <laughs>
Kara köpek mi? Allah'ım Rottweiler'ımız. Rottweiler'a Ali ek ekmek verdi kapıdan gitmiyor. Ali de diyor illa içeriye alalım. Ha bir o eksik diyorum.
Ama o da erkek.
Sen götür.
Ben ne yapacağım, benim köpüşlerim nasıl iyi?
<laughs> Olsun hani
Kurban olurum onu biren Allah'ım.
Belki sahibi çıkar ya.
Ayaz da vermek istemiyor.
Seviyorum.
Belki sahibi çıkar. Allah İbrahim.
Evet bizim kapının
Sen
Ben beni sevmem de.
önünde bir Rottweiler var. Eğer Gülpınar kasabasındansa gelsin
Ben sana iki euro sakladım.
Dişine bak hele Ayhan, İpuş'un aynı
alsın. E, Gülpınar kasabasından
Aç
Ertuğrul'un çenesi
değilse
Ertuğrul dişi aç.
gibi oldu.
çevresinden gelip götürün isteyen varsa
Nail'in çenesine bak hele.
Ne oldu da şişti mi?
Rottweiler'mış değil mi Hasan?
Hapse yattı.
Ali bilmez ya onu kalan da eğer sahibi varsa götürsünler, sahibi varsa.
Ee,
Kardeşim kapıda.
birkaç gün, birkaç gün dursun da.
Olsun.
Biz köpekten korktuk, köpekten aynı işlemden korktu.
Ya iyi ya.
Kızdım ama gitti. Müsaade
Hasan diyor ki
Gitti mi?
kapıdan çekmiyorum ama.
<laughs>
Hasan diyor ki bacı bak hele nasıl bakıyor diyor.
Ben de aradım Naruto'da bu adamın detmesi kapması var mı bunun diye köpeği.
Ben hoş böyle tavuklar benim köpüşler helal ibiklemiş bir geliyorlar çocuk gibi ağlayarak içim gitti.
Arkadaşlar acayip sert duruyor böyle Rottweiler.
Yüzümü aldım hele yüzüme değdi dedim.
Ay.
Hi hi diyorlar, sesi kesiverdiler Hasan.
Şey
Dün de
İyiler.
yap bari, korumaya al bari.
tavuk yiyeceği diye köpeğe.
He ben de gördüm sen.
Samet'ten haber var. Haberiniz var mı?
Yoktu.
Yo bana şey yapmadı.
Ha Leyla aradı beni.
Ne zaman?
Elini sıktırmış Onur'un.
Allah Allah.
He, ikindin niye çok mutluyum.
Allah'ım.
Biz o yüzden mutluyuz.
İnşallah şey yapar. Biz de aradık da ama bir değişiklik yok
Ay güzel haberi aldık sizlerle beraber.
Yo yo ikindin niye aradı.
değişikmişler.
Ben şey hatta tohum ekiyordum, biber tohumu. Abla dedi o kadar da dua ettirdiniz. Samet'ten haber var. Bildim zaten dedim Leyla dedim.
Ay vallahi duygulandım.
İnşallah biz de hani böyle hepimiz şeyli bekliyorduk.
Sen arayınca sevindim dedim.
Cumartesi pazar kimse dıkmadı ya içeri.
Hasan ipucu getirim de tak istersen evin yanına.
Böyle açacak gözünü şey gibi bekliyoruz. Hani bugün de ben de annemle bayağı onu şittik şittik.
Ha.
Üzüldük yani açmadı. Bu kaç gün oldu da şitmedi.
Orucumu açmadan oturdu şuraya ya, aradım babamı hem Samet sorayım hem de ezan okundu mu bahanesiyle. Hiçbir şey yok gelişme deyince insan da çöküntüye uğruyor, hani kötü iyi haber alınca mutlu
Ona işte öyle demişmiş dedim. He ben bugün
Doktoru hep öyle söylüyormuş abla da bunlar biliyor yazar.
oluyoruz.
Bilmez mi insan? Ben seni biliyorum senden ne mesela.
Ne diyormuş?
Hareketinden diyor. İlk gittiğimiz göre, göre çok şey diyor yani.
Gelişme.
Mesela Leyla'yı gördüğünde hani sesini duyduğunda tepki veriyormuş hani
he,
Hı.
gözyaşı bile olsa o bile şey yani.
inşallah İnşallah gözlerini açar arkadaşlar.
İnşallah ya.
Duamız Samet abimin.
Ne gördün kardeş?
Ben
Böyle pek şıksın.
Ve bütün zor durumda olanlara.
Yo her zaman halim.
Şimdi Malatya'da e, enkaz altında kalanlar var mıymış?
Ha?
He, çıkarıyorlar.
He canım çok kalmış güneş etmiş.
Öğlenleyin şeydeydik. Onlara bir ayrı üzülüyor.
Bak bir tane şimdi oraya daha çabuk ulaşılır inşallah. Ama yarın bir gün bize ne olacak, başka illerimize ne olacak bilmiyoruz.
Attın mı bunu?
Bir sene
He.
Ya işte bu hüzün her şey şey diyor arkadaşlar, hakkımızda hayırlısı olsun, hani deprem olsun, böyle şey olsun.
böyle devam edecek deniliyor. Amin.
İnsan üzülüyor valla.
Evet.
Daha neler gelecek? Korktuğum gelecekten korkma da gelmişten korkma, gelecekten kork. Bilemem.
Ya
Aynen he vallahi.
Aynen öyle.
bilemiyorum yarın ne olacağını bilmiyor yani, normal şey gibi yaşar.
İşte sabah dinledim ya, bir, bir, iki tane çocuğu ölmüş, bir de hanımı ölmüş. Bir yaşında çocuğuyla enkazın altında altı gün kalmışlar aç susuz, hiçbir şey yiyip içmeden. Diyorum daha ne günler görecekler.
Bacım hiç, hiç mesela bakıyor hiçbir şey yok ama kayalardan taşlar geliyor.
İnşallah iyi günler görürler.
Mesela Hasan Dağı alevlenmiş diyorlar.
Alevlenmeden de taşlar düşmüş depremden. Ben de gördüm onu.
Bak. Buradan bizim Hasan Dağı.
Bir ara zaten şey olacak dediler de Hasan Dağı'nda.
Hasan Dağı mı?
Herkes evinin önünde önden falan bir şeyler ne yaptılardı bir ara dediler.
Hasan Hasan Dağ'da bir sene kaç, kaçıncı yılındaysana
Bu
Yani bu işte çıkıyor ha.
şey volkan patlaması olmuş da Kayseri'ye gitmiş şeyleri.
Kazaktan yani.
Diyor mu yine olacak dediler.
E biz şeyse bize burada dünden gelmiş daha görünmüyor.
Şimdi buraya gelmez ya.
Ben Kayseri'ye gitmiş diyor.
Kayseri.
Buraya gelmez daha.
Hayırlısı olsun. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Allah'ın dediği olur.
Evet.
He, vereceğimiz bir can borcu varsa
Allah ne diyorsa o olur.
Yani.
eninde sonunda vereceğiz, gideceğimiz. Ama Rabbim en hayırlısından versin onun da yani.
Buraya koy da üstüne otur önce bunlar.
Hasan yiyecekti bunu.
İbrahim ne ördün ha?
Durum.
Deprem oluyor diyorlar. Telefon açıyorlar Aksaray'da Halide bacım neyim. Ayhan oyun oynuyor.
Buyurun.
Ben Ayhan'a kızıyorum.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Oğlum diyorum deprem
Aleykümselam.
Hoş geldin Serkan Hoca.
olacak.
Merhaba Nail Hocam.
Sen de oyun oynuyorsun
Merhaba
Hoş geldin
daha diyor.
dostlar.
enişte.
O da ne örüm diyor.
Merhaba.
Ne yapsın? Ne yap? Çocuğun elinden ne gelebilir ki?
Ne ördün hastanede?
Dua edin.
Vallahi ne dedim, oturuyor öyle.
Bacım kalkın üstünüzü başınızı giyin diyor mesela.
Yani sohbet ediyor.
Kaçacaksak dışa kaçalım.
Sen ne yaptın?
Dün şey mi? Niğde'de oldu ya, onu mu diyor?
Ee,
İyi, ne oluyor valla uğraş.
Hı.
Kapıyı kapatın da isterseniz ev soğumasın.
Tamam. Sıcak değil. Tamam.
ikiz gibi olmuşsunuz anam siz ben.
Göbeğine bak hele.
<laughs> Göbeğine bak hele. Bunun göbeğine kucağımı şöyle ettim
Al işte. <laughs>
Hasan öyle şimdi ikisini bir çekil ayağa kalktı öyle.
gelişmedi.
Köyü Hasan.
Arkadaşlar bunlar bugün böyle
Bak hele. Yılmaz şöyle ettim.
Elini niye koyuyorsun ya? Çek.
ikisi şeyle giyinmişler.
Çabuk çek diyor Nail işte bir saniye sürsün diyor.
Çabuk çek de nefesin bir şey oluyor.
<laughs>
<laughs> Burak abi.
Nail kardeşim de arkadaşlar eve bugün tıraştım. Gördüm öyle bir şey kardeş.
Vallahi arkadaşlar Hasan berberden iyi tıraş ediyor.
Ne bırakma.
Sakallarını da görüyorsunuz beyaz beyaz kalmadı.
Kaldı Hasan.
Saçları da beyaz
Sa
Gençleşti biliyor musun senin
kalmadı.
ha.
tıraşından sonra?
altı yedi yaş gençleştim.
Tüh.
Ben boyaya çok almasın, çok sık boyayı biraz daha.
Evet arkadaşlar görüyoruz.
Sen
Bir daha bu
Evet.
demesen kimse
keskin az etti.
Buraları da boya, buralar durmuş.
He onlar da bu.
sen demesen kimse bilmeyecekti.
Tek hata ne biliyor musun? Şurayı şuraya bak az girmişsin. Şuraya çok yukarı çıkmışsın.
Benim tıraş gibi yaptım onu modu.
Modası öyle modası.
Bir dahakine orayı da yaparım eğer aynı olsun desen.
Hasan senden tıraş oldu.
İyi olmaz benim.
O gün pek bir perişan görünüyordun kardeşim. Bugün öyle saçlarını.
Vallahi benim benim bu tıraşı Hasan yaptı arkadaşlar.
Saçım böyle.
Gayet de güzel oldu vallahi.
Sakalını hem görüyorsunuz arkadaşlar.
Ben beğendim.
Elmas bir duygusal, Hasan da bizden duygusal.
Sakalları da çizdim. Saçı da yaptım.
Hasan.
Güzel oldu.
Nasıl çekti lan içine gördün mü?
Ben oldum da.
Güzel oldu.
O be.
Bir dahakine biraz da boya şey yapacağım.
Ama duygusallıkta çok öteye uğradık. Gayrı kendimize moral vereceğim.
<clears throat> Berber makas alacağım şimdi size.
Yo ya.
Berber makas.
Ben moral veriyorum gayrı.
Hasan da gerçekten çok şey, duygusal.
Yarın belber makası örtünü alacak kalan Nail Usta.
Aynı bizim gibi duygusal Hasan da. Onu fark ettim.
İnsan şey diyor ya, ben sen bir hani bir şey olur kendini rahat şey deyince öyle biraz şey demeyince hani
O da kendini bırakıveriyor. Biz de öyle vallahi bir şey olduğunda hemen
e, inşallah hayırlısı.
Hepimiz demek ki aynı top şeyi bezik.
ağlar sızlar. Anneme çekmişiz. Babam da yaz. Gözleri kızarana, kızarana
Babam
Çekme elinden gitse ben de çekeceğim
kadar kan çanağıydı.
he canım
de yok.
O gün yazık.
o gün.
Sonra biraz toparladı. Yani
Ya şimdi görmüyor, şey hani normal hayal gibi uzaktan da öyle oluyor. Hani ilk gün bayağı yapılanlar, şeydenler aklımıza gelen şey diyordu.
o zaman he şoktun Hasan sen şoka girdin. Ne yaptın İbrahim, sen Nasılsın? Ha, İbrahim.
Hasan diyorum, Allah göstermesin, Allah vermesin
İyi değil abla, dişi şiş.
Ne ki?
de.
Baksana dişi hapsi yaptı.
Mesela Samet'le öyle
Bakayım hala.
Dönelim bu tarafa.
o kadar şeyiniz yok mesela.
Dön bu tarafa.
Yani birkaç sefer oldu yine akrabanız var da.
Şu mu?
O gün aklıma ne geldi?
Öteki tarafta elin değil mi?
Acaba dedim hani
Ha orada.
Şura mı?
Allah'ım göstermesin sana veya bana bir şey olsa biz ikimiz
Aşağı aşağı. Şöyle şurada.
Ama
birbirimize dayanamaz. Senden bizim çok anımız var. Şu iki senenin içinde hele son iki senenin içinde. Aklıma o
He.
Allah
geldi geçen.
Ya işte
korusun.
Vallahi.
şey olarak hani insan birlik beraberlik yapılan böyle
Allah geçinden versin.
Vallahi ben de bir
Aynen.
hani
şey daha sana ağladım.
Yo yo. O geldi biliyor musun geçen aklıma?
Samet'ten haber varmış.
Baktım Hasan'a, Hasan dağılmış. Gitmiş o gün.
Duydu mu? Duymadı.
Ne olmuş?
Samet'ten haber varmış.
Uyanmış mı?
Yok, elini sıktırmış Onur'un.
İyi maşallah. İnşallah açılır gözleri bir an.
He he
İnşallah
Onur sonradan mı girmiş?
Allah bilir. Ya her gün biri geliyor ya ziyaretlerine.
E bugün kim gelmiş? Babası gelmeyecek miydi?
yarın babası gidecek.
Böyle pazartesi ya.
Tamam, babası gelmeyecek miydi bugün?
Ama Onur gelmiş demek ki.
Ha, Allah'ım. Allah'ım hayırlısı.
Allah'ım inşallah bir an önce şifasını verir.
İnşallah dualarımız Samet abim için.
Okulun çıkışında Onur'u gördüm.
Allah bütün hastalara şifa versin.
Kimi
Evet, bu
Amin.
gördün?
depremzedelerde tekrar Malatyalı
Onur abi.
Geçmiş olsun.
kardeşlerimize geçmiş olsun.
Geçmiş olsun, evet.
Allah
Takipçilerimize.
Allah'ım onlara da şifalar versin depremde
yardımcımız olsun hepimizin. Bizim burada da hissediyoruz.
Amin.
kalan.
Niğde'de bayağı etkiliydi.
Evet.
Her yeri
Sen Aksaray'da mı
Deprem var, sağdı deprem.
sallıyor Cenab-ı Mevlam.
hissettin işte?
Hı?
Kısım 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 her yeri sallıyor
Aksaray'da mı hissettin sen?
Camlar
Aksaray'da mı
Cenab-ı
vuracak orada
Hmm.
Mevlam.
sallamış?
çatır çatır.
O
Geçen ablam aradı benim. Sen sanki orada annemle gittin ya orada durum diye.
Cumartesi günü.
İşte burada yatıyordum ben. Bir baktım Mestan aradı beni. Telaşlı telaşlı. Ne oldu kız, bir şey mi oldu dedim. Acayip kötü sallandık, sizde bir şey var mı dedi. Yok dedim, dışarı çıkmış hemen bizi aramış. Ama Aksaray'da bayağı hissetmiş oldum.
Aksaray bütün hep sokaklara dökülmüş o gün.
Ee,
Parka ablam
O gün
biz o gün ne yapıyorduk?
çekti.
Beraber seninle bir şey yapıyor.
Ben siz orada gübreleri, hayvan gübreleri atıyordunuz.
hastaneden geliyordunuz.
Ben buraya geldim.
Ha, biz hastaneye
Ha.
Hastaneden geliyordun, hastane.
gittik. Aman Aşko'ya gittik ya hastaneye.
Ha Gülhane'den geldim.
Ha, Kulaşlar he
Hastaneden.
Gülhane daha gitmediniz
annemi şeye götür.
Seni aradım ya ben Hasan.
ama.
Ha he he annemi hastaneye
Hastanede.
Hemen şöyle birbirlerini aradılar.
götürdük.
Hemen duyurdular.
Ben otonomideydim Kaleci sitesinde. Sırtıma dönük arabaya bagajını açıyordum. Büyük camlı ya onda. Nasıl şakırdadı, ben nereye rüzgar diyor belledim.
Aynen.
Dönüverdi de merkez sokağa kaçtı.
Ha.
Bir de herhalde herkes o an de, telefona sarılıyor.
Deprem oldu diye.
Herkes birbirine haberdar almak istiyor.
İşte zaten öyle iyi değilmiş biliyor musun? Böyle özellikle de yıkık mıkık olan yerlerde hemen telefonlar önemsiz bir şey varsa sarılmayacakmışsın. Hatlar kilitlemeyecekmişsin.
Ha.
Hatlar kilitleniyormuş herkes birbirine şey yapınca, arayınca.
Doğru.
Şey de iyi değil mesela bak şu girilen Malatya'daki evlere girmeyin diye şey yapmışlarmışmış. Gir, girmişler o da altında kalmışlar depremin altında.
Hasan işte üşüyorlar, ihtiyaçlar oluyor kardeşim. Sokaklarda da kalmak kolay değil. Birazcık herhalde ümitleniyorlar artık olmaz gibisinden. Ama hiç belli olmuyor yani.
Olmaz bacım hani o evler hani çıkmışlar sonuçta yani onda yıkılınca hemen.
Bir de öyle bir oldu ki her yer beşik gibi sallanıyor. Hani burada mesela fay hattı var mı? Aksaray'da yok diyorlar.
Mesela orada çekmişler bir tane video çekmiş birisi yukarıdan. Depremin ev yıkılan evler hepsi yani birden hep yıkılmıyor. Şey olanlar böyle zeyde görenler ya da iyi
Bazı yavaş.
Aynen.
olmayanlar yıkılıyor. İçinde he, çoğu aynı duruyor.
Mesela yıkılan yanında sağlam da var.
İyi evler var acil. Bazıları iyi duruyor ama bazıları kırılıyor.
Sallantılar yüz yılı geçkin devam ediyormuş. Yani ilerlemiş. Çünkü yerine oturması lazım.
Doğru demiş. Evet öyleymiş.
O oyuldu hep, açıldı.
O zaman sen ayakta durma.
Evet o zaman çay
Çay içerken mi görüşelim? Çay
Evet şöyle
içerken görüşürüz arkadaşlar.
içerken görüşelim.
takalım, hemen çayı demleyeyim gelin ben.
Hadi bakalım. Hadi evet arkadaşlar ablam şöyle poğaça yapmış.
Ben dedim yine de dişlerim Allah eder. Öteki dişini.
Öbürü neydi abla şu?
Turta. Elmalı turta.
Turta, elmalı turta.
Elmalı turtaymış.
Evet.
Beni de kim seviyor bacı?
Çiğdem buradaki
Turka mı?
Kaynana.
Turta, turta,
Turka mı? Turta mı?
Ha.
Turta.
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 Ha, turtaymış.
Hayır.
Aslında elmalı pasta diyorlar da.
Sen seven Nail Usta
Ben
Nail sevmez.
turta?
tatlı üzerine hepsini severim.
Öyle mi?
Niye sevmeyecekmişim?
<laughs>
Nail Allah canını almasın. Hasan ne diyor? Söyle Hasan.
Nail Usta'yı da alıştırdım arkadaşlar.
Niye seveceğim misin Hasan?
Sinan diyorum, şeye gitti diyorum. Cezaevine başımıza gelmedik kalmadı diyorum arkadaşlar. O
Aynı onun gibi konuşuyor.
Beddua etmiyor.
ona bakarken yine keşke her şey onun gibi olsaydı. Hiç olmazsa sinirlensek de bazen de güldürüyordu, böyle şey diyordu. Bazen televizyonu kıracak gibi oluyorduk.
<laughs> Hayır.
Ama yine de güldüğümüz anlar da oluyordu.
Hasan battaniye gibi oldu
Şimdi daha kötü oldu.
İbrahim, şunun sesini kapat İbrahim.
kardeşim bak.
Elmas bacının yerlerine bak.
Oo.
Üzerinde güzel durur Elmas.
Boşluklar neymiş o? Modası mı?
Ya bana niye böyle bunu?
Yazlık mı Elmas bu?
Yazlık.
Yazlık yazlık.
Modası o, modası o.
Yazlık baksana.
Yazın giyeceğim.
Yazın püfür püfür eser.
Ama üzerine koyunca nasıl duruyor?
Yazın da giyilir, kışın da bacım ip biraz sıcak tutar.
Kışın
Sen onu bana
Yazın
giyinmez o.
versen, sen onu bana
gelek giyilmez.
Kışın giyinmez o.
versen de ben onu atletsiz, atletsiz ahıra girerken giysem,
Vallahi yazında giyiyor bacım bunları.
Çocuklar sesini kısın oğlum.
onu bana versen de yazın sıcak oluyor ahır.
Hasan Nail tadına baktı. Nasıl olmuş?
Baktın Nail Usta.
<laughs>
Eniştem de
Ben bakmadım,
O zaman
yiyor bak.
Serkan bak.
az daha genişletmem lazım Nail.
İyi mi enişte?
İyi iyi eline sağlık baldızım.
Niye iyi olmayacakmış?
Ya niye iyi olmayacakmış adam?
Afiyet olsun o zaman.
Hı?
Gülmek ne güzel şeymiş ya vallahi bak.
Allah kimseye gülmeden almasın. Ben de poğaçanın tadına bakayım şöyle.
Amin.
Sen sevmem lan.
Hadi bakalım.
Hmm, lifli mifli olmuş güzel.
Bunlar jüriler.
Hmm.
Hasan sever böyle şeyleri.
He.
Ben sevmem de.
Hasan kardeşim yiyecek diye de şekerli
Sevmem canım, hiç sevmem.
Kardeş, eskiden şuraya hatırlıyor
yaptım. Niye şekerli yapıyorsun o kadar diyorlar. Benimkiler seviyor.
İyi olur ya, şekerli güzel olur. Geçen şey yapmış arkadaşlar ablam çörek, biraz şeker az olmuş.
Hey Derviş, Serkan senin de var diye.
O şekerli olsa daha güzel olur.
Çayla nasıl iyi oluyor ama.
Hasan.
Senin de diyen şeysi tadınız olmuş diye.
Ben de aynı dedim şeker az
Ne?
Derman ablamın
olmuş diye.
Gitti gitti la.
tatlı çöreğine.
Çörek.
Hı?
Ama çayla nasıl yemesi oluyor ha.
Öteyene diyor uymaz diyor. Öteye şöyle tuttum kırılıyordu
Ee,
Ben de
kurabiye gibi.
Benim poğaçalar da burada duruyor arkadaşlar.
aynısını ben de söyledim.
Ben de biraz sonra bakacağım tadına.
Yine de eline sağlık, afiyet olsun.
Evet canım yine de yedik.
yağydı vallahi.
Nail sevmez ama biz yiyoruz işte.
Nail Usta bitirdi ya poğaçasını.
Nail makarnayı da götürdü.
Vallahi o zaman yiyin.
Makarna mıydı?
Ee,
Ben yarım.
Afiyet olsun usta.
Zepteli makarna yedim. Nasıl tatlı gitti. Niye yemeyecekmişim?
Ha. <laughs>
Yiyin sen.
niye yiyor musun?
Ekmeksiz yedim vallahi.
Ekmeğinden götürdün, ekmeksiz götürdün değil mi? Makarna zaten öyle yenilirdi. Ben de ekmeksiz yiyince hiç...
Doymaz gibi değil mi?
Ben ekmeksiz yiyince doymam sanırım gene.
Ben de öyle oluyor. Ekmeksiz yiyemem ben.
Yo ya insan alışıyor. Ben de bugün pırasa yemeği yaptım.
Bilmem beni.
Niye yemeyeceğim?
Biz İzmir'deyken orada bir ocalamaç yaptık. Kayınvalidem yapın yiyelim dedi. Bir de karşı komşu vardı Kevser.
Hatırlıyor musun kardeş?
O da e, yo, yo, iyi doğuluydu Hasan.
Hayır sen arkama dönük gibi oldun. Orada oturuyordun ya.
Ha.
E, nereliydi Nail?
Hatıra oldu.
Kevser'de.
Vallahi ağırlı mıydı?
Olursa bir tane canı gitmez.
Ağrılıydı galiba. Gel dedik hani nasıl ne yiyorsunuz dedi.
Değil mi?
Ekmek arası ekmek.
Ekmeğinin ekmek dürüm dedik hani.
Benim hatırlıyor musun?
Ne o nasıl iş Rahim abla dedi. O ekmeğin ekmek dürülür mü dedi. Sen bir dürüm dedik. Sonra tadına baktı aman güzel oluyormuş dedi. O hesap makarnayı da ekmeğinin belki güzel olur yani.
Ha.
Nail makarnayı düründün mü yoksa?
Ha.
Üfelemeç diyorlar bazı yerler.
Bir durnaydın Nail Usta şöyle.
Aslında makarnayı da çok severim ben.
Biz o hocalar.
Benim
Ekmeğin arasına bir duraydın.
Vallahi bilmiyorum.
Yufkanın arasına.
İçine de kişiyi koyar, koyardık soğan.
Ben bazılarında makarnayı ekmeği
Ablacığım sen de iyi gayrı.
Yemem yemem.
buluyorum.
İyi iyi.
Hı hı hı, dursun pek. Hiç daha.
Nasıl yemiyor? O tabağı bitirmeyeceğim değil mi? Elimi sürmem bir daha bir şey koyunca
Vallahi hiç şey yok ki.
Niye yemeyeceğimizsin?
ortaya sen.
Senin için yaptım.
Elmas.
Yalan benim haberim bile yoktu.
<laughs>
Senin benden haberin yoktu, benim de senden.
Vallahi hiç kimseden haberimiz yoktu.
Kaynanamız seviyormuş bizi.
Hasan da beni getirdi. İşte biz yolda kaldık ya.
Nail Usta özel yapmışmış onu.
Hasan dedim turta ne yapacağım akşama gelirseniz dedim. Bir de poğaça da var dedim.
Nerede kaldın sen? Benim haberim yok ki.
O da atlı akşam bakalım halam gide gidiyorduk teyzemlere.
Ha.
Ben diyorum ama diyorum.
Halamlar deyince kızıyorlar. Vallahi ne diyeceğimi de şaşırdım.
Evet arkadaşlar ufak bir de şey atlattık
Teyzeye hala diyor, teyzeye kızıyor.
Boş ver onları ya. Onlar teyze desin, biz hala diyeceğiz.
arkadaşlar bugün. Köpek bir anda
Niye demeyeceğimizi?
Karıştırıyorlar ya.
şeye çıktı.
Ben de
Karıştırıyorlar ya.
Önüme çıktı. Allah'tan bir şey olmadı köpeğe.
teyzeme hala diyorum.
Geri döndüm geldim baktım ama köpeğin iyi çok şükür bir sıkıntısı yok.
Babamın bacısına da ama diyorum.
Ufak bir gözü kanlanır gibi olmuş.
Niye alışmışsın insanlarla?
Ondan
Ev
Yok biz iyi.
ucuz atlattık.
köpeğini salmışlar bizim gibi. Bizi ayağını aksattılar.
O daha da şey ya bu yine bizimkiler hani normal şey köpeği dışarıda kalabilir o dediğim normal şey evde bakılan köpekten puk köpekler var ya arkadaşlar ondan o da hiç dışarı çıkmadı köpeği salmışlar arabanın yanındaymışmış.
Onlar da zaten sokakta var.
Arabanın altından tam yanından geçerken ayağından çıktı hani çıktığını da görmüyor. Normalde benim refleksim iyi kırmaşayım olur ama hiç, hani köpeğin çıkıp da dediğini de görmüyorum. Sadece sesi duydum bir baktım.
Ama onlardan hata anlatıyorlar bir de.
Öldü mü lan baba?
E, birisi öbür tarafa geçme, köpek de senin arkana geçer demiş. O da onlara gülmüş öyle derken diyor.
Köpek ondan korkmuş kaçmış arkadaşlar.
O geçmiş, o da yani o tarafa geçecekmiş.
Ee, onlardan birbirlerinden şey yaptılar arkadaşlar ama hani olacağımız Allah'tan ölmedi.
He.
Sevindik yani.
İyi ki sen hani o an hızlı değildin mesela. Başka bir köpek karşına çıkınca başka bir yere de vurabilirdi.
Son saat geçen bir araba olsun bana ne yapıyor onu? Sen hızlı değil misin ya?
Asfalt yani ana yol.
Sen normal
Normaldi ya. Hani çok da tam normal değildim ama hafif hızlıydım şeyden ama hani öyle aşırı da böyle hızlı değildim. Zaten yine oradan çıktım oraya gidiyordum. Koyunluğa gidiyordum.
Yani o zaman zaten kötü bir şey de olabilir.
İlacını içtin mi?
Öyle bir şeyimiz oldu arkadaşlar.
Yine de hiçbir canlıya zarar vermedik.
İlacını içtin mi?
Hayvan köpek bile olsa o da bir can.
Arabanın bir altta tampon şeysi yapmış.
İyi.
Onu da yarın Aksaray'a gidince yaptıracağım nasip olursa.
Vallahi gel içeyim çabuk. Elmas sen ilacını içsene bir rahat gelsin he.
Her şey onun gibi olsun. Yapılır. Cana geleceğini mala gelsin demişler.
Ama daha yeni içirdik.
Ne zaman içeceksin?
İbrahim'e geçmiş.
Yani köpeğe de bir şey olmadı.
Ağrı kesiciden birebir verir Elmas.
Bize de bir şey olmadı çok şükür yani.
Bir saatte bir. Ya da ağrıdığında ne?
Ufak bir şey atlattık.
Evet dedim zaten. Bizim tekerimiz patladı.
Üstüne yazıyor mu?
Hasan da bizi almaya gelirken bir sıkıntı yaşamış. Ufak bir sıkıntı dedim.
He.
O da buydu yani.
He. Durum böyle dostlar.
Allah'ım beterinden korusun.
Evet.
Oğlum nasıl güzelmiş bunlar benim gibi.
O zaman arkadaşlar hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Yarın bir yerlerine bir ekmeğinin tuz aldıracak
Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.
kardeşim.
İnşallah.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize iyi
Sürekli yola gidiyor.
Bay bay sevgili takipçilerimiz.
akşamlar. Hadi bakalım.
Bana bomba atar adam.
Afiyet olsun. Çay içiyoruz.
Hadi.